Deprem riski olmayan Alanya'da Paşaköy merkezli deprem kaygı yarattı. Uzman isimden rahatlatan açıklama geldi. Jeofizik Mühendisleri Odası Onur Kurulu üyesi İhsan Erman Kaptanoğlu önceki gün Paşaköy Mahallesi'nde meydana gelen iki virgül altı büyüklüğündeki depremi Yeni Alanya'ya değerlendirdi. Kaptanoğlu, ülkemiz bir deprem ülkesidir ve Alanya'yı buradan ayrı tutamayız. Fakat buradaki fayların çoğunluğu pasiftir, yani deprem üretmeyen faylardır ya da küçük depremler üreten faylardır dedi. Binaların yıkılmasına sadece depremlerin sebep olmadığını belirten Kaptanoğlu, burada önemli olan nokta, yapılarımızı inşa ederken yeterli mühendislik hizmeti almış olmamızdır. Yeterli ve kaliteli mühendislik hizmeti almamış yapılarda hasar oluşması için deprem olmasına bile gerek kalmadığı geçen ay İstanbul'da meydana gelen binadaki yıkımda görülmüştür şeklinde konuştu.